Evde sıcacık bir akşamdı. Beş yaşındaki Linda her zamanki gibi macera dolu hayaller kuruyordu. Elindeki gökyüzü haritasına bakarken daha önce hiç görmediği bir şey fark etti. Haritanın tam ortasında altın bir saat işareti belirmişti ve hafifçe titriyordu. Vıst diye ses çıkardı sanki. Linda merakla gözlerini kıstı. O sırada annesi mutfaktan seslendi. Yatma vakti yaklaşıyor tatlım. Babası da gülerek ekledi. Bak, haritadaki saat bile seni uyarmaya çalışıyor galiba. Linda kıkırdasa da aklı o parlayan sembolde kalmıştı. Çok geçmeden Linda sarı pijamalarıyla yatağındaydı. Gözlerini kapattığı an odasını yumuşak, parıltılı ışıklar doldurdu. Kulağına tanıdık, fısıltı gibi bir ses geldi. Bu, gökyüzü perisinin sesiydi. Linda, zaman seni çağırıyor. Tam karşısında havada asılı duran altın bir kapı belirdi. Linda hiç tereddüt etmeden kapıdan içeri adımını attı. Kendini yıldızların arasında buldu. Gökyüzü perisi ışıl ışıl kanatları ve pastel renkli elbisesiyle süzülerek yanına geldi. Elinde haritada gördüğü o altın saati tutuyordu. Peri, saati Linda'ya uzattı. Bu altın zaman saati, Linda. Bize gökyüzündeki zaman çizgisinde bir sorun olduğunu söylüyor. Bazı anlar donmuş durumda. Ama endişelenme, beraber düzeltebiliriz. Linda'nın gözleri heyecanla parladı. Donmuş mu? Yani kimse hareket etmiyor mu? Peri başıyla onu onayladı. Birlikte altın ve mavi tonlarla parlayan tuhaf bir diyara girdiler. Burası Donmuş Anlar diyarıydı. Gördükleri inanılmazdı. Her yerde havada asılı kalmış insanlar, hayvanlar, hatta gökyüzünde kanat çırparken donmuş bir kuş bile vardı. Linda şaşkınlıkla etrafına bakındı. Ama hepsi duruyor, dedi. Peri sakince açıkladı. Evet, çünkü zaman akmayı unutmuş. Bir şey onu durdurdu. Linda etrafına bakınırken birden durakladı. Gördüğü şeyle kalbi hızla çarpmaya başladı. Donmuş figürlerin arasında kendi babası da vardı. Babası tam ona el sallarken donup kalmış gibiydi. Linda'nın gözleri doldu. Peri hemen omzuna dokundu. Korkma Linda, bu sadece bir yansıma, gerçek baban güvende. Ama zaman bu şekilde donmuş kalırsa sonunda herkes etkilenebilir. Linda biraz rahatlamıştı. Yürümeye devam ettikçe birbirinden komik manzaralarla karşılaştılar. Havada öylece asılı duran dev bir balon, birinin kafasına düşmek üzereyken donmuş kremalı bir pasta ve hatta köpek şeklinde bir bulutun tam havlarken donmuş hali. Linda kendini tutamayıp kahkahalarla güldü. Keşke fotoğraf çekebilseydim, diye düşündü. Biraz ileride gölgeli bir kayanın üzerinde duran küçük tuhaf bir yaratık gördüler. Kısa boylu, tombul, simsiyah pofuduk saçlıydı. Kötü birine benzemiyordu ama elinde tuttuğu şey Linda'yı şaşırttı. Zamanı çalıştıran dev bir saat dişlisini çalmıştı.
Linda hemen bağırdı. "Hey, onu geri ver!" Küçük yaratık onu görünce panikledi, kekeledi. "Aa ama, ama çok güzeldi, ışıl ışıldı." Anlaşılan o ki bu zaman hırsızı kötü niyetli değil, sadece biraz dikkatsiz ve yaramazdı. Linda küçük yaratığın peşine düştü. Komik bir kovalamaca başlamıştı. Zaman hırsızı o kadar sakardı ki sürekli takla atıyor, kayıyor, düşüyordu. Linda hem gülüyor hem de arkasından bağırıyordu. "Dur artık, o dişli olmadan herkes sonsuza dek donmuş kalacak." Sonunda yaratığı bir köşeye sıkıştırdı. Küçük yaratık ağlamaya başladı. "Ben sadece, sadece bir kere bana ait ışıldayan bir şeyim olsun istemiştim," dedi hıçkırarak. Linda'nın içi bir anda yumuşadı. Yaratığın yanına çömeldi. "Üzülme," dedi şefkatle. "İstersen ben sana daha güzel, parlayan bir şey bulmana yardım edebilirim." Yaratık şaşkınlıkla başını kaldırdı. "Gerçekten mi?" diye sordu. Linda sıcacık gülümsedi. Tam o sırada gökyüzü perisi yanlarına geldi. Küçük yaratık artık ikna olmuştu. Elindeki saat dişlisini usulca Linda'ya geri verdi. Dişliyi alır almaz altın zaman saati yeniden parlamaya başladı. Linda ve Peri dişliyi dikkatlice yerine taktılar. O an bütün diyar hafifçe titredi. Sonra sihirli bir an yaşandı. Donmuş sahneler yavaş yavaş yeniden canlanmaya, hareket etmeye başladı. Zaman yeniden akıyordu. Linda sözünü tuttu. Gökyüzü perisinin de yardımıyla avuç içi kadar kendi kendine parlayan minik bir gökyüzü taşı buldular. Taşı küçük yaratığa uzattı. "Bu senin olsun ama söz ver, bu kimseyi dondurmuyor." Yaratık sevinçten havada taklalar atarak taşı aldı. Herkes mutluydu. Linda gözlerini açtığında kendi yatağındaydı. Güneş ışığı odayı aydınlatıyordu. Annesi başucunda oturmuş saçlarını okşuyordu. "Güzel uyudun mu canım?" diye sordu. Linda kocaman gülümsedi. "Harika bir rüya gördüm anne. Zamanı kurtardım." Babası odanın kapısından duyup şaşkınlıkla sordu. "Öyle mi? Aferin kızıma. Merak ettim. Saat kaçta yaptın bunu acaba?" Linda babasının şakasına kahkahalarla güldü. Zamanı kurtarmak gerçekten de çok eğlenceliydi. Bu maceramızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.